İnşallah dediğimiz gibi en kısa zamanda Allah izniyle kısmet olursa dinlenir.
Buraya kapı pencereye yönelirken arkasında beliriyor işte. Şey yapıyor. Silahla oynuyor. Sonra yatağa yatırıyor. Dipçikle vuruyor. Büşra o sırada hani bilinçli bir şekilde hareketsiz durmuş. Hani ölü taklidi yapmış sanırım. Daha sonrasında hani çıkmış. Büşra daha sonrasında kalkıyor. Olayın olduğu odaya doğru bakıyor. Kapısı kapalı. Normalde açıktı. Kapısı kapalı olduğu zaman oraya gitmeye cesaret edemiyor. Buradan pencereden tekrar çıkıyor. Burası bahçe tuvaleti.
Hı hı.
Buranın çatısına şeyine çıkıyor. Çatısına çıkıyor. Karşı taraftan atlıyor. Atlarken de ayağını burkuyor.
Hmm.
Ayaklarında kırık oluşuyor.
Babam hani yatsı namazından gelmişti, saat 21-22 civarı, erken bir saat. Oturuyorduk. Annem, babam, ben, üçümüz. Kapı açıldı. Bir anda içeri biri geldi.
Şu dış kapı mı?
Evet, dış kapı açıldı. Dış kapının açıldığını biz duyduk ama hani abim misafirlikteydi. O sandık. Tepki vermemiştik. Daha sonra birden hani odaya bir insan girdi. Maskeli, tanımıyorum, etmiyorum, hani kim olduğuna dair bir fikrim yok. Hiçbir şey söylemedi. Babamı vurdu. Direkt babama döndü. Hani babam ellerini kaldırdı ona karşı ama hiç yerinden doğrulmadı. Fırsatı olmadı çünkü çok ani oldu her şey. Daha sonra annem krize girdi. Silah bize doğru doğrulttu ama silah tutukluluk yaptı sanırım. Çünkü aceleci bir şekilde silahla uğraşıyordu, tüfekle uğraşıyordu. Daha sonra hani ben orada ona çok yalvardım. Yalvarıyorum vurma diye bağırdım. Annem çok bağırdı Allah diye. Daha sonra önümde çaydanlık vardı benim. Çaydanlığı fırlattım. O çaydanlığa karşılık verdi. Ben yere düştüm. Daha sonra balkona çıktı. Ve balkonda ama ben onu hala görüyorum pencereden. Hala tüfekle uğraşıyor. Anneme kaçsana diye bağırdım. Anneme halıya doğru asıldım. Ben arka odaya kaçtım. Ben dedim hani çıkayım yardım çağırayım. Pencereye doğru yöneldim. Arkamdan gelmiş. Beni aldı, pencerenin yanındaki yatağa itti. Hani orada tüfekle yine uğraştı. Ben orada da yine bağırdım, yalvardım. Dipçikle vurdu kafama. Daha sonra ben hani zaten hiç karşı koymadım. Bir boğuşma olmadı. Ben tepkisiz bir şekilde gözlerimi kapattım. Yatağın üzerinde yattım. Odadan çıkışını da görmedim çünkü gözümü de açmadım. Daha sonra bir süre sonra yerimden kalkıp işte annemgilin bulunduğu odaya doğru baktım. Kapıyı kapatmış. Hani adam hala evde mi değil mi bilmiyorum. Annemin durumunu bilmiyorum. Bakmaya da cesaret edemedim. Daha sonra pencereden çıktım. Eski tuvaletimiz var. Onun çatısından dışarıya atladım. Yoldan geçen bir arabayı durdurdum. O da Allah razı olsun beni jandarmaya götürdü. Jandarmayı olay yerine getirdik.
Duymadım zaten, hani babama vururken de çok büyük bir ses çıkmadı. Normal tüfek sesini biliyorum ben, çok hafif bir ses çıktı.
Susturuculu muydu?
Ne susturucu, hani ben tüfekten anlamam ama ucu çok kalındı. Çok kalındı yani ucu. Büyüktü ucu. Babama vururken yüksek bir ses çıkmadı. Ben hani telaşa kapıldığını düşünüyorum. Çünkü hani beni öldürmek isteseydi rahatlıkla öldürebilirdi. Çünkü ben karşı koyabilen bir insan değilim. Telaşa kapıldığını düşünüyorum. Gösterdiler bana, çok şüpheli gösterdiler. Ama ben şimdi bana gösterdikleri insanların çevremizdeki insanlar maskeli haliyle kim olduğunu söyleyebildim ben. Hani bu şu komşumuz mu dedim, bu şu komşumuz mu? Ama ben o maskeli adamı tanımıyorum. Belki de yakınımızdaki bir insan ama aşina olmadığım bir insan.
Şüphelendiğiniz kimse de yok.
Şüphelendiğimiz kimse yok çünkü annemle babam sorunlu insanlar değil.
Olayın aydınlatılmasına yönelik olarak hani jandarma kolluk kuvvetleri bu konuda çalışıyorlar. Ama şu ana kadar hani içimizi ferahlatacak, yüreğimize su serpecek bir haber duyamadık henüz daha. Benim isteğim hani birinci olarak İsmil kasaba halkından olacak. Çünkü çok geç saatlerde değil, saat 10 sularında gerçekleşmiş bir olay. Hani bu kişiyi gören, duyan ya da kulağına herhangi bir haber gelen muhakkak bir kişi olmuştur diye düşünüyorum. Ama bu son zamanlarda oluşan korku nedeniyle çok konuşmadıklarını düşünüyorum. Bu bizim başımıza gelen olay hani herhangi bir kimsenin başına da gelebilir. O yüzden hani korkmadan bu eğer ne gördülerse, ne duydularsa bizimle, kolluk kuvvetleriyle, savcılıkla ya da basın aracılığıyla sizinle kimliğini söylemesi şart değil. Eğer bir şey biliyorlarsa söylemelerini özellikle hani hemşerilerimden rica ediyorum.
Oturuyorum, perde de açıktı. Hani ben rahatlıkla görürdüm o adamın geçip geçmediğini.
Hmm. Hmm.
Annem babam kendi elimle koydum abi toprağın altına. Üzerine toprak örttüm.